Selamünaleyküm kıymetli Müslümanlar. Bugün kafirlerin neden cehennemde ebedi kalacaklarına açıklık getireceğiz inşallah. Evvelen şunu peşinen belirtelim ki eğer ki kafirler bu dünyada ebediyen kalacak olsaydılar şayet ebediyen küfürlerine, inkarlarına devam edeceklerdi. Peki bunun kanıtı nedir? Allahu Teala Hazretleri Tebbet suresinin 3. ayet-i kerimesinde bizlere şu şekilde buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Seyasla naran zate leheb. Ebu Leheb çok yakında alevli bir cehenneme, alevli cehennemin ateşine girecektir diye Allahu Teala Hazretleri bizlere buyurmaktadır. Ve bu ayet-i kerime indikten sonra Ebu Leheb 8 sene kadar yaşamıştır ve Allah ve peygamber düşmanlığı yapmaya devam etmiştir. İkinci olarak da Allahu Teala Hazretleri Müddessir suresinin 26. ayeti kerimesinde bizlere şu şekilde buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Seuslihi sekar. O Velid İbni Mughira'yı çok yakında sekara, yani cehennemin ateşine sokacağım, cehenneme sokacağım diye Allahu Teala Hazretleri buyurmuştur. Velid İbni Mughira ise bu ayetler indikten sonra bir süre daha yaşamıştır ve iman etmeyip küfür üzere ölmüştür. Üçüncü olarak da Allahu Teala Hazretleri Bakara suresinin 6. ayeti kerimesinde bizlere şu şekilde buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Sadakallahul azim. İnnellezîne keferû, muhakkak ki o kafirler, sevâun aleyhim, onların üzerine eşittir. Eenzertehum em lem tunzirhum. Sen onları ey Habibim korkutsan da korkutmasan da la yu'minun, iman etmeyeceklerdir diye Allah-u Teala Hazretleri buyuruyor. Ve tefsirlerde bu ayeti kerimenin tefsirine baktığımız zaman da ve sebebi nüzullere baktığımız zaman da Ebu Cehil ve Ebu Leheb hakkında bu ayeti kerimenin indiği görülmektedir kıymetli Müslümanlar. Yani Allah-u Teala Hazretleri Ebu Cehil'in iman etmeyeceğini bu ayeti kerimede ve Duhan suresinin 43 ve 49. ayeti kerimelerinde Ebu Cehil'in de iman etmeyeceğini ve ebedi olarak cehennemde yanacağını bizlere belirtmiştir. Allah-u Teala Hazretleri bu kafirlerin ebediyen iman etmeyeceğini bildiğinden dolayı bunlara ebedi cehennem azabını takdir etmiştir kıymetli Müslümanlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamun aleyküm.